Efendim, Titanic batığına dalan bir denizaltı vardı. 5 kişilik bir ekip bir dalış gerçekleştirmişti ki 96 saatlik oksijenleri vardı. Hala bulunamamışlardı. O süre sanıyorum doldu. Şimdi Voice of America muhabiri Mehmet Sümer'e döneceğiz ve gelişmeleri Mehmet'ten alacağız. Mehmet, nedir son durum?
Serap, maalesef olumlu bir haber yok. Yani henüz denizaltının nerede olduğuna dair herhangi bir işaret bulunabilmiş değil. Salı gününden itibaren, salı ve çarşamba günü duyulan bazı sesler vardı. Sonar radarların sonar radarların araştırmasında. Ancak bu seslerin nereden geldiği tam olarak tespit edilemedi. Öte yandan bu deniz altından gelip gelmediği de açıkçası tam olarak anlaşılamadı. Amerika ve Kanada bütün imkanlarını seferber etmiş durumda. Fransa bir derin araştırma gemisini göndermiş durumda ki bu gemi içerisinde hemen hemen 4000 metre derinliğe kadar inebilen bir robot da olduğunu biliyoruz. Yine Kanada ve Amerikan Deniz Kuvvetleri Sahil Koruma Kuvvetleri'ne ait olan gemiler aynı zamanda bölgede konuşlanmış durumdalar. Denizin çok ciddi derinliklerine kadar inebilecek robotlar gönderildi. Bu sabah itibariyle hatta Titanic batığının bulunduğu alanda görsel veriler geçebilecek robotların bölgeye ulaştığı belirtildi. Arama halen daha devam ediyor ancak hiçbir iz yok. 96 saatlik bir oksijen stoğu olduğu belirtiliyordu denizaltının içerisinde. Pazar günü sabah saatlerinde dalışa geçmişti. Dalışa geçtikten 1 saat 45 dakika sonra da yukarıda kendisini bekleyen gemiyle olan bağlantısı kopmuştu ki normalde 2 saat kadar bir sürede Titanic'in batığına ulaşması bekleniyordu. Ancak 1 saat 45 dakika sonra bağlantı koptu ve o günden bu yana da herhangi bir iletişim kurulamadı. İçerisinde 5 kişinin, aslında 5 turistin bir kişi aynı zamanda operatörlük yapıyor ki bu kişi OceanGate isimli bu denizaltını üreten şirketin CEO'su aynı zamanda o kullanıyordu denizaltıyı. Yanında ikisi Pakistanlı, biri İngiliz olmak üzere ayrıca bir de Fransız olmak üzere 4 kişi daha vardı. Fransız bir araştırmacı, İngiliz bir milyarder ve Pakistanlı bir iş adamıyla oğlu Titanic batığını canlı canlı görebilmek için bu denizaltı ile birlikte OceanGate isimli özel bir şirkete ait denizaltı ile birlikte Titanic batığına dalış gerçekleştirdiler. Ancak çıkışları mümkün olmadı ya da çıktılarsa bile, eğer yüzeye çıkabildilerse bile yüzeyde yapılan aramalarda da şu ana kadar herhangi bir şekilde izlerine rastlanamadı.
Bölgede bulunan gemilerde sağlık ekipleri yer alıyor. Aynı zamanda derine dalan kişi, mesela dalgıçlar için kullanılan vurgun yemek diye bir ifade vardır. Basınç farkından dolayı vurgun yiyen kişilerin ya da denize dalanların, dalgıçların vurgun yememesi için kullanılan basınç odaları vardır. Hatta bu kişilerin, yani denizaltı içerisindeki kişilerin kurtarılıp su yüzeyine çıkarılma olasılıklarına karşı gemilerden birine bir basınç odası bile yerleştirilmiş durumdaydı. Çıkarıldıklarında hemen o basınç farkından dolayı zarar görmemeleri için, vurgun yememeleri için basınç odasına alınmaları konusunda bile bir hazırlık yapılmıştı. Ama söylediğimiz gibi şu dakikaya kadar herhangi bir işaret yok. O ses de deniz altından gelip gelmediği anlaşılan ses de maalesef artık duyulamıyor. Çünkü pazar günü söylediğim gibi sabah saatlerinden itibaren bugün sabah Türkiye saatiyle öğlen saat 2 civarında denizaltının içerisindeki oksijenin tamamen tükendiği tahmin ediliyor. Uzmanlar oksijeni sınırlı kullanmak adına konuşmamak, hatta belki uyuyarak zaman geçirmek gibi bazı yöntemlere başvurarak süreyi uzatabilmiş olabileceklerini düşünüyorlar. Bundan bahsediyorlar ama öyle çok aşırı derecede uzatılacağı, yani günlerce uzatılabilecek kadar bir süreden bahsedilmiyor. Dolayısıyla şu dakikalar artık tam anlamıyla kritik dakikalar. Ancak söylediğimiz gibi şu anda bulunsa bile yukarıya çıkarılabilmesi için eğer denizin dibindeyse yukarıya çıkarılması da belli bir zaman ve süreç alacak. Ama henüz ne deniz yüzeyinde ne de deniz altında Titanic'in batığına dalan ve içerisinde 5 kişi barındıran bu turistik deniz altından henüz bir işaret yok. Bu arada şunu da söyleyelim. Bu denizaltı aslında ilk kez dalış yapmıyor. Daha önce deneme dalışları da dahil olmak üzere 50 kez dalış yapmış durumda. Hatta bu denizaltıyla Titanic'in batığını görenler, görüntüleyenler de var. Çok konforlu bir denizaltı da değil, onu söyleyelim. İçerisinde ayağa kalkma şansı dahi yok. Sadece bir ufak tuvalet bölümünün olduğu, onun da perdeyle ayrılmış bir tuvalet bölümünün olduğu söyleniyor. Son derece basit bir yapısının olduğu söyleniyor. Aslında teknolojisi gereği olası bir aksilik durumunda hava tanklarının otomatik olarak dolarak denizaltının yüzeye çıkmasını sağlayacak sistemler barındırdığı belirtiliyor. Uzmanlar burada denizaltının bazı uzmanlar bu sebeple, yani otomatik olarak yukarıya çıkmasını engelleyecek bir durumun ortaya çıkmış olabileceğini, hatta Titanic'in batığına takılmış olabileceğini denizaltının söyleyenler var. İşte şimdi indirilen bu robotlar, üzerinde kamera taşıyan robotlar, sonar şekilde bölgenin haritasını çıkarabilecek olan robotlar denizaltının en azından Titanic'in batığına takılıp takılmadığını, onun yakınlarında olup olmadığını tespit etmeye çalışıyor.
Ama söylediğimiz gibi bir başka ihtimalde su yüzeyine çıkıp su yüzeyinde kaybolmuş olabileceği üzerine, eğer o gerçekleştiyse hala daha kurtulma ihtimallerinden olabileceğinden bahsediliyor. Ama söylediğimiz gibi şu ana kadar herhangi bir işaret yok. Eğer öyleyse maalesef Titanic nedeniyle hayatını kaybedenlere 5 kişi daha eklenmiş olacak. Üstelik de 100 yıldan fazla bir süre sonra Serap.
Evet Mehmet Sümer, gerçekten çok acı haberler bunlar. Biz de dünya iyi haber bekliyor diye KJ'ye yazdık ama maalesef senin de söylediğin gibi bu saydığın ihtimaller anladığımız kadarıyla çok küçük ihtimaller. Çünkü oksijenin tükenmiş olma ihtimali teknik sebeplerden dolayı çok yüksek maalesef.
Evet.
Yine de dileyelim, umudumuzu kaybetmeyelim ki güzel bir haber için sana dönelim tekrar diyelim. Teşekkür edelim Mehmet Sümer aktardıkları için.
İyi yayınlar, teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, önemli bir haberdi. Dün de bağlantıyı yapmıştık ki saat adım adım, saniye saniye geri sarıyordu. Maalesef güzel bir haber alamadık Mehmet'ten. Dünya yine de dedik ya iyi bir haber bekliyor. Güzel bir haber gelirse Sözcü ekranlarından duyuracağız biz de. Şimdilik hoşçakalın.